18 milyon gencimiz var, çocuğumuz var. K12 dediğimiz örgün eğitimin içerisinde olan. Bu 18 milyon çocuğumuzun 5,5 milyonunun kendine ait bir bilgisayarı veya tableti yok. Şimdi bu rakam önemli. Donanımsal kısımda çocukların kendilerinin bu eğitimi alabilmeleri için, uzaktan eğitimin devam edebilmesi için ihtiyaç duydukları bilgisayar. Tablet de bence yeterli değil. Çünkü aslında bilgisayarla daha rahatlıkla eğitim alabiliyorlar. Her birine birer de kulaklık vermemiz lazım bizim şeyimize göre. Niye? Aynı evin içinde tek göz odada oturan çok fazla çocuğumuz var. Odaları yok farklı farklı. İletişim kurmaları gerekiyor canlı derslerde. Her birine birer de kulaklık versek şöyle bir hesap yaptık. Kaba bir hesap. Her birine böyle bir bilgisayar ve kulaklık vermek istediğimizde ortalama 1000 TL gibi bir maliyet çıkıyor. Dolayısıyla 5,5 milyar TL gibi bir maliyetten bahsediyoruz. 5,5 milyar TL çok yüksek gibi gelebilir ama neyi önceliklendirdiğinizle alakadardır. Kanal İstanbul'un sadece yolları için öngörülen bütçe 7 milyar 800 milyon TL.